Mustafa Can ismi İzmit'te tuttu ve Mustafa Can ismi çok büyük karşılık bulacak diye söylemiştim. Bugün ben bunu çok net bir şekilde görüyorum arazide. Ve iyi ki de bağımsız aday olmuşum derken de olay şu. Hatırlayın on dört Mayıs seçimlerini. Altılı masalar var. Altılı masada çok sayıda siyasi parti var. Evet. Cumhur İttifakı var. Bugün geldiğimiz süreçte bakıyorsunuz. O günün bileşenleri altılı masa nerede? Darmadağın. Ortada bilmiyorum bir masa falan da yok. Ama Mustafa Can gibi kendini ifade edebilen, kendine özgüveniyle ben bağımsız olarak çıktım diyebilen bir insan bugün seçmende karşılık buldu. Ben böyle bir olayın olmayacağını söylüyorum. Ben bağımsız belediye başkanı olarak seçildiğim andan itibaren daha önceki televizyon programlarımda da söyledim, bugün de söylüyorum. Bir, İzmit Belediyesi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile kavga etmez. İzmit Belediyesi Büyükşehir Belediyesi ile organize bir çalışmanın içerisinde olmak mecburiyetindedir. Çünkü İzmit'in, bunu şu yanlış anlaşılmasın, Cumhurbaşkanı işte geçen de bir söylemde bulundu. Ee, işte iktidardan olmayan nimetlerinden de istifade edemez, Hatay'da yaptı. Ben onu söylemeye çalışmıyorum. Bakın bir yere gittiğinizde siz nerelisiniz diye sorduğunuzda insanlar Kocaeliliyim demez. Büyük bir çoğunluğu en az yüzde doksanı İzmitliyim der. İzmit zaten kuruluş aşamasında bir büyükşehir belediyesi olarak kuruldu. Öyleyse İzmit'in nüfusu bugün dört yüz bin gibi görünebilir. Ancak günlük nüfusu bir milyonu geçen bir nüfusumuz var bizim İzmit'in. Ve İzmit Büyükşehir Belediyesi ile organizeli bir şekilde çalışması gerekir.